Ee, tekrar merhaba, iki M Power'dan Murat ben. Bu video e, size kargoladığımız setin içerisinde makine harici e, makinenin üzerinde bulunan ekipmanları söyleyeceğim. on beş metre basınçlı boya hortumu yer almakta. E, onun bir ucu bir bölü dört inç er, dişi, diğer ucu da bir bölü dört inç yine dişi rakorla e, yer almakta. Bir tanesini makinenin gövdesine bağlıyorsunuz. Diğer bir bölü dördü ise tabancanın e, girişine bağlıyorsunuz. Ne oluyor? Tabancayı hortuma, hortumu da gövdeye bağlamış oluyoruz. Ayrıyetten de tabancanın ucuna kelebeği bağlıyoruz. Kelebek e, nozul tutucu demek. E, nozulun bir adı da meme diyoruz biz. Bunları bağlıyorsunuz. E, arzu ettiğiniz takdirde bunun tabanca ile kelebek arasına da uzatma çubuğu dediğimiz alüminyum e, aparatı bağlıyorsunuz. Bu şekilde geliyor size. Bu setin içinde e, yer alan e, ekipmanlar. Bir de ayrıyetten avadanlık dediğimiz yağdanlığı geliyor. E, yağdanlık da yarım şişe şeklinde yurt dışından geldiği için e, bu yağdanlığı iş bittikten sonra doldurup e, devamlı kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Yağ makinenin pistonunun uzun ömürlü hareket etmesi için çok önemli. Dediğim gibi bu videomuzda koli içerisinde yer alan, yer alan e, ekipmanlardan kısaca bahsettim. Tabanca, kelebek, meme, uzatma çubuğu ve on beş metre basınçlı boya hortumu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.